Ne dersin Mustafa? Ramiz amca Vahide'yi kurtarabilecek mi dersin? Bilmiyorum abi. Bilmiyorum.
Dua et baba, dua et. Göreceksin, Vahide'yle döneceğim bu eve.
İnşallah, inşallah Ramiz Efendi.
Haydi, haydi.
Çiçek açtı. Alex abim gelecek, beni alacak. Ana, Vahide ablam eve dönecek mi?
Dönecek. Elbet dönecek. Allah izin verecek. Babanız da onu alacak, buraya getirecek. Üzülme sen kızcağım.
Ama paşa oğlunu vurdu. Sancıklar değil ki paşa oğlunu vuran hemen asılacakmış.
Öyle demeyin, öyle demeyin. Tübe deyin, 3 kere tübe deyin.
Tübe tübe tübe.
Haydi kızçeler çıkın dışarı biraz oynayasınız.
İstemeyiz oynayalım.
Öyleyse ben size bir masal anlatayım.
İstemeyiz.
İstiyorsanız, istiyorsanız haydi. Haydi. Var imiş ne yok imiş. Var imiş bir çok güzel bir prenses. Aynı size benzeymiş o prenses. Bir gün o prenses...
Fatma teyzeciğim. Merak etme olur mu? Dönecek. Her şey düzelecek.
Ama prenses çok mutsuz imiş. Kral babası hastaymış. Anası da tutuk imiş. En mühimi de sevdeki çocuk hapishanedeymiş. Asılmayı bekleymiş.
O kız Vahide ablam mı oluyor?
Hı. Aferin Zarife. Bula bula bu masalı buldun anlatasın. Tamam, şimdi bunu sevmedik, başka bir masal bulacağız. Başka masal. Ha! Siz bak o Pelister Dağı'nda Dilek Çiçeği masalını bilir misiniz? Hadi şimdi anlatırım ben size onu. Var imiş ne yok imiş. Var imiş.
Zarife! Neredeler Zarife, gittiler mi?
Gittiler.
Lazım idi, ben de gidem onlarla.
Ne yapayım ben?
Ne gidem, yolda tutarım.